Evet arkadaşlar, Esre isimli ikinci dersimize başlıyoruz. Bu, bu dersimizin adı Esre. Şimdi hemen Esre'nin tanımını yapayım. Esre'nin tanımı şu şekilde arkadaşlar. Harfin altına gelen çizgiye esre denir. Bakın mesela bu sayfada esreler hep kırmızıyla gösterilmiş. Yani bu harfin altına gelen çizgiye esre denir. Harfin üstündeyse çizgi neydi? Üstündü. Üstün denir harfin üstüne geliyorsa. Harfin altına geliyorsa da buna esre denir. Yani harfin altına gelen çizgiye esre denir. Peki esreyi duyduk, öğrendik. Şimdi ne yapmamız gerekir? Yani esreyi gördük. Harfin altında çizgi gördük. Esreyi gördük. Ne yapmamız gerekir? Şu arkadaşlar. Yine aynı şekilde e, harf ince ise, yani harfin inceliği, kalınlığı, yani harfin mahreci çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz dersler eklemeli gidiyor. Şimdi bu derste mesela ma- önceden mahreçleri öğrendik. Ma- e, üstünü öğrendik. Mahreçler ve üstünü kullanacağız. Bu derste de esreyi öğreneceğiz. Esreyi de birleştireceğiz. Dolayısıyla bu derste üst, mahreçler, üstün, esreyi kullanmış olacağız. Şimdi harfin altına gelen çizgiye esre denir. Peki ne işe, ne, nasıl okunur esre? Arkadaşlar harf ince ise harfe i sesi verir. İ sesi i. Harf kalınsa da harfe ı sesi verir. Bu kadar. Harfin altına gelen çizgiye esre denir. Harf ince ise harfe i sesi verir. Harf kalınsa harfe ı sesi verir. I, ı. Türkçedeki i ve ı harfleri bu şekilde. Şimdi o zaman bir, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Önceki derste söyledim. Yine önceki dersteki dikkat etmemiz gereken iki önemli husus burada da geçerli. Yani bu derste esreyi öğrendik ama iki şeye de çok dikkat edeceğiz. Birincisi şu: esreyi okurken, şey yaparken, bu derste öğrenirken mahreçlere çok dikkat edeceğiz. Yani harf ince mi kalın mı? Harf nasıl okunuyor? Buna çok dikkat edeceğiz. İkinci dikkat etmemiz gereken husus da yine aynı şekilde önceki derste aynı. Uzatmalara, tutmalara. Biliyorsunuz Kur'an dört ana unsurdan oluşuyordu. Kur'an okumak, öğrenmek. Neydi bunlar? Tecvitler, mahreçler, uzatmalar, tutmalar. Bu sayfada da arkadaşlar hiç uzatma yok. Bu sayfada hiç uzatma yok. Önümüzdeki derslerde başlayacak uzatmalar. Bu sayfada hiç uzatma yok. Hiçbir harfte, kelimede uzatma yok. Buna dikkat edelim. Şimdi birinci kelimeyi okuyalım buna göre. Bakın Ş ince bir harf üstüne almış. Dolayısıyla E sesi alacak. Yani Ş diye okunacak. Ş diye değil arkadaşlar. Ş. Şimdi ikinci harfimize bakalım. İkinci harf Ra harfi. Şimdi birinci ana kuralı hatırlayalım. Bir harf ince ise her harekete ince okunur. Kalınsa her harekete kalın okunur. Yani ince ise harf ince ise E ya da A sesi, an sesi, ın sesi, şey, özür dilerim. Harf ince ise E, I, Ü, N, İn, Ün sesleri alır. Harf kalın. Ancak Ra harfinde şöyle bir istisna vardır. Ra harfinde hareke üstte ise kalın, alttaysa ince. Bak Ra harfi kendisi kalın bir harf ancak hareke birinci ana kurala bir istisnası var. Yani harekesi alttaysa ince. Mesela burada o zaman nasıl okunuyor? Ri diye. Ri, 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 Ş, Ri, B. Bu şekilde okunuyor arkadaşlar bu, bu kelime. Ancak mesela bu kelimede şöyle bir şey var. Mesela harf mahreçlerini söyleyecek olursak kalın harf, şey özür dilerim, ince harf, kal, kalın harf, ince harf. Yani ince, kalın, ince. Ancak okunuşlarda üçü de ince.
Şeribe. Bu kelime böyle okunuyor. Şeribe. Diğer kelimeye bakalım. Rakibe. Ra, ki, b. Bakın kalın harf kalın okunuyor. Ee, A üstüne aldığı için A sesi, yani Ra harfi kalın olduğu için üstüne almış A sesi alacak. Yani Ra, e, Kef harfi gelmiş. Esre almış. Bakın ne olacak? Kef harfi ince bir harftir. O zaman İ sesi alacak. Yani esre böyleydi arkadaşlar, biliyorsunuz. Az önce söyledim. İ ya da I sesi alır. Neye göre İ ya da I sesi alıyor? Harf ince mi kalın mı? Harf ince ise İ sesi alır esrede. Harf kalınsa I sesi alır. Ra, ki, B. Rakibe. Bakın B de ince, B O diye okunuyor. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer kelimeye bakalım. Alime. A. Bakın normal Türkçedeki gibi A değil. Arkadaşlar Arapçada Kur'an harflerinde A diye bir harf yoktur. Ya elif vardır, E, I, Ö diye okunur, ince okunur. Ya da ayın harfi vardır. Bu da boğazdan çıkar. Dolayısıyla bu kelime şu şekilde okunuyor. A, li, m. Bakın önceki derste bir şey söylemiştim. Yukarıdan inen çizgi sola bağlanıyorsa bu e, lam harfidir. Kökünde hiç bağlanmıyorsa veya sağa bağlanıyorsa bu harf elif harfidir. Yani bu, o zaman burada ne oluyor bu harf? E, lam harfi oluyor. O zaman nasıl okunuyor? Böyle. Alime, alime. Diğer kelime arkadaşlar semi'a, semi'a bu şekilde. Diğer kelimeye bakalım arkadaşlar. Lebise, lebise. Bakın B, B, B harfi ne almış? Esre almış. O zaman ince olduğu için nasıl okunacak? İ sesi alacak. Yani B, lebise. Diğer kelime amile, amile. Diğer kelime L, I, B. Diğer kelime fehime. Bakın sekiz numaralı ha, e, kelime fehime. Diğer kelime ha, fi, za. Za. Bakın peltek ve kalın. Ha, fi, za. Bu şekilde. Diğer kelime ga, b, b. Ga, b, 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 b. Bakın kalın bir harf esre almış. Ne olacak? O zaman I sesi alacak. Esre de böyle. Eğer harf ince ise i sesi verir. Eğer harf kalınsa I sesi verir. Va harfi kalın bir harf olduğu için I sesi alacak. Yani G, B, B bu şekilde. Diğer kelime T B A, T B A. Diğer kelime G, B, Ş bu şekilde. G, B, Ş. Diğer kelime B, H, T, B, H, T. on dördüncü kelime S, S, I, M, I. Bakın K, K harfi e, ismi kaf ama K, K, Q diye okunuyordu biliyorsunuz. Kalın bir harf. Esre almış, ne olacak? Kalın olacak. S, S, I, M, S, I, M, I, M. Diğer kelime M, R, V, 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 M, R, V. Diğer kelime N, F, D. Diğer kelime R, D, F. Diğer kelime E, Z, N. Bakın uzatma yok. Harflerde, bu kelimelerde hiç uzatma yok. Dolayısıyla hiçbir şeyi uzatarak okumuyoruz arkadaşlar. Hiçbir yerde uzatma yok. Yani şöyle bir şey yok yani. Ezine. Mesela bu ezine kelimesinin anlamı neymiş? İzin verdi. Şimdi sen bunu birisini uzattığında anlam değişiyor. Ezine dediğinde olmuyor. Yani bu bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu kelimeler hep Kur'an'da olan kelimeler. Yani biz şu anda yavaş yavaş Kur'an okumaya başlıyoruz aslında. Bunlar hep Kur'an'da olan kelimeler olduğu için yani bunu şu an burada doğru okumamız ileride Kur'an Kur'an'ı da doğru okuyor, okuyacağımıza işaret eder yani arkadaşlar. E, Z, N. Bakın peltek aynı zamanda bu. Z, Z ve ince harf olduğu için esre almış. Ne olacak? Esre'de harf ince ise i sesi. Ezine. Diğer kelime B, H, L. Diğer kelime A, C, Z.
Ra, D, Y, A, S, Ra. Bakın A, S, Ra, L, I, K, N, S, B. Bakın yirmi dördüncü kelime N, S, B. Diğer kelime Ş, H, D. Diğer kelime N, S, Y. Diğer kelime yirmi yedinci kelime N, D, M. Ra, H, M, H, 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 M. Ra, H, M. H, C, L. V, R, F. V. Dudaklar önde V'de. V, R, F. Bu şekilde arkadaşlar mutlaka siz de kendiniz bir kere okuyun. Ben burayı, e, bu resmi de size atacağım zaten. Mutlaka bu e, söylediğim bilgilere dikkat ederek, unsurlara dikkat ederek mutlaka kendiniz de bir kere okuyun. on kere de okuyabilirsiniz. İstediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Ne kadar okursanız o kadar iyi öğrenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Esre isimli ikinci dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.